Nasıl gördünüz Sakarya'mızı?
Sakarya çok güzel bir yer.
Sakarya güzel. Yani bir tek bizi,
Ne güzel olan nesi var? Ne güzel?
bir kere insanları güzel.
Ha, biz mi güzeliz yani?
Bir kere insanları güzel. İnsanlar güzel olunca zaten şehir kendi kendini güzelleştiriyor.
Ha.
O yüzden Hakkı abimizin bizi karşılaması, ağırlaması, tanıtması apayrı bir güzellik var. Yani biz Sakarya nasıl Kocaeli'nin arka bahçesi, Kocaeli'nin arka bahçesi de Sakarya diye düşünüyoruz artık. Yapacak bir şey yok.
Ama sen güler yüzlüsün ya, ondan da kaynaklanabilir mi bu?
Öyle olmak zorundayız. Ben somurtursam sen de somurtmak zorunda kalacaksın.
He. He ben <laughs>
Biz sinerji vereceğiz ki herkes o sinerjiden yararlansın.
Kardeşimiz horozlar var kafanda, ne o horozlar? Denizli'nin horozu mu?
<laughs> Hayır, hayvanları çok seviyoruz.
Kardeşim aynı
Ha, hayvanları çok seviyorsun.
zamanda boksördür. Kickbox, kafes dövüşlerinde.
İyi, o zaman
Aynı zamanda koşu alanları falan var. Doğada ne bileyim sporumuzu yaptık.
farklı bir şey mi gördünüz burada size?
Havası çok güzel, onu bir kere söyleyeyim.
Aile ortamı var.
Ormanları çok temiz. Hiçbir şekilde çöp, sağda solda bir şeyimiz yok. Yine Hakkı abimizin güler yüzü, davranışı bizi zaten ayrı etkiledi.
Sağ olun, var olun.
Ya biz daha gelmeden telefonda o güler yüzü aldık.
Ondan sonra evet.
<laughs> Gelmeden telefonda aldık.
Ondan sonra yani iki milli park olarak diye doğru mudur?
Evet.
Milli park olarak yani içi çok güzel. Yani aynı zamanda kamping alanları, bölgeleri falan. Normal bir kamping alanda zaten böyle bir şeyler yok. Ayrıca yukarıda kampını yapıp az sıkıldığı zaman burada farklı bir şey görüp yani enerji falan atabiliyorsun. Çok güzel, çok beğendik.
Evet, artılar getiriyor. Kardeşimiz ne diyor?
Barış?
Barış'cığım ne diyorsun? Sakarya'mızı beğendin mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Artvinliyim.
Evet, Artvin daha güzel ama.
Sakarya bölgesine son bir yılda çok fazla gelmeye başladım.
Evet.
Sebebi ben coğrafi olarak çok benzetiyorum Karadeniz'le Sakarya'yı. Şimdi sanki memlekete gitmiş gibi hissediyorum. Normalde memlekete gitmek için 24 saat yol çekmem gerekiyor. Şimdi burası da İstanbul'da yaşıyorum ben. 2-3 saate buradayım.
Özlemini gideriyor burası.
Kesinlikle gideriyor. Hani Sakarya'nın birçok bölgesinde de kamp yapıyorum. Poyrazlara da uzun zamandır gelmek istiyordum. Hep bir şekilde erteleniyordu. Nasip bugüneymiş. Bayağı da keyif alıyoruz. Hatta yağmur falan yağacak deniyordu ama şu anda da yağmadı. O yönden de şanslıyız yani.
O sizin için biraz erteledi galiba yağmuru.
Aynen.
Bir şey var ya.
Bizim için biraz sürpriz
Şimdi hepimiz Laz olduğumuz için
He, Laz
yaptı.
ben de ofluyum ya biraz.
mısınız siz?
Allah'a yakınız biz o yüzden.
He, o da olabilir ama bak Artvinli bir şey söylüyordu.
<laughs>
Onu tamamlayalım. Ne diyecektin?
Orada dediğim gibi memleket gitmek hani uzun sürdüğü için buraya 2-3 saatte aynı görüntüleri, aynı havayı soluyabiliyorum.
Burada da memleket havası var yani.
O yüzden genellikle geliyorum. Tabii tabii.
Poyrazı sert, adamı merttir yani.
Ki bu
Milli parkların güzel olması herkes için faydalı olur.
<laughs> Kesinlikle aile gelebiliyor.
Evet.
Çok iyi yani.
Milli parkların güzel olması çok güzel bir şey. Ama milli park işletmecilerin de devletimizin biraz el atması lazım. Destek vermesi lazım. Pandemi dönemindeki yaşananlar var. Yani bir tek tüm esnafa, küçüğünden büyüğüne kadar. Mesela buradaki milli parklardaki buradaki bir tane ağacın devrilmesini sağ olsun Hakkı abi ormanlıktan adam getiriyor. Niye devrildi, neden devrildi, bunlara kadar ölçtürmek zorunda. Hani biz bu prosedürü bildiğimiz için söylüyoruz. Ama insanlar bilmiyor.
Bir ağaçtan 1 milyon kirbit çıkıyor ama 1 milyon bir kirbitten ne kadar neler gidiyor biliyoruz. Hektarlar hektarlar gidiyor. O yüzden hani bu alanlara sahip çıkanlara da devletin sahip çıkması lazım.
He. He, doğanın korunması adına herkese görev düşüyor.
Tabii. Kesinlikle. Tabii.
Ve özellikle işletmecilere önünde engeller varsa onu da hafifletmek gerekiyor.
Yani şimdi zaten bütün yükü almış üstüne. Tabii.
O anlamda söyledin.
Tabii.
O zaman yaşanabilir olur.
Şimdi söze başlarken dedin ki sıcakkanlı bir bölgedeyiz işletmesi de.
Evet.
Şimdi Kocaeli ile Sakarya ana bir baba bir.
Evet.
1954 yılında Sakarya Kocaeli'ye bağlıydı.
Evet.
Buradaki zaten sıcakkanlı insanlar Kocaeli ile Sakarya'da mevcut. Ama siz bu sıcaklığı tanımak için biraz geç kaldık diye üzülüyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Geldiniz, buradaki sıcaklığı da görünce keyif aldınız.
Hayır hayır. Şöyle diyeyim. Ben geç kalmadım. Ben geç kalan arkadaşları getirmeye başlıyorum. Çünkü ben bir tek burada, ben bir tek burada.
Onlara kılavuz. Buradaki zaten ortamı biliyorsun.
Ben 7 yıl önce de buradaydım. Esentepe kampüsünde biz yukarılarda işletme de yaptık, işler de yaptık.
Hı hı.
Biz buradaki diğer arkadaşları buraya getirip, hani diyor ya Kürdü, Lazı, Çerkezi, Rome hepsi bizim olduğu için onlar da görsün. Biz hepimiz Yörük de bir bizim için, Lazı da bir, Kürdü de bir. Doğru değil mi?
Evet.
Ama hepimiz insanız. O insanları kaynaştırmak daha güzel.
Bir de sorunları biliyorsun.
Şimdi şöyle bir şey diyelim. Sakarya'nın şöyle bir özelliği var. Sakarya'da haksız olursan tüm herkese cephe alırsın. Tüm herkes seni cephe alır. Ama %100 haksızsın ve haklısın. Yabancı dahil olsan tüm Sakarya senin arkanda durur. Sakarya'nın bu özelliği var.
Gözlerini öperim. Doğru. Çok güzel bir
Yani bu özelliği anlatmak lazım önce.
Ya şimdi buranın
Sakarya hızlı memleketi yani. Boş değil.
bir başka özelliği de şu.
<laughs>
Biz devamlı yayınlarımızda söylüyoruz.
Gel hoca gel.
Poyrazlar olduysa bundaki en büyük katkı Hakkı Tank'ın ve ekibinin katkısıdır.
Gel gel. Boşuna demiyoruz. Poyraz'ı sert, adamı mert.
O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Kamp için, milli parklar için başınız düşerse dara, Hakkı Tank'ı ara.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Günün sözü bu.
Evet.
<laughs> Hakkı <coughs> abinin
Demek başka bir şeye gerek var mı?
Şimdi şöyle.
pozitifliği çok.
Şimdi
Eyvallah.
Aşırı derece.
Hakkı Bey, ya biz şimdi Sakaryalılardan sizin için güzel şeyler duyuyoruz ama Kocaeli'den gelen dostlarımız, arkadaşlarımızdan da çok güzel kelimeler var, övgüler var.
Evet, sizin güzel gözleriniz.
Siz de doğru yolda olduğunu gösteriyor bu yani yapılan hizmetle, güler yüzle, her şeyden önce gelen kişileri sıcakkanlı kucaklamanız bizim Sakarya'da tanıtma noktasında büyük destek veriyor, katkı veriyor. Ben ümit ediyorum ki bu gelen grubun artık ilk tavsiye edecekleri tabiat parkı olarak Poyrazlar ismi gelecek. Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada yalnız
Tabii ama biz de şunu da söylüyoruz. Sizin de bizim ormanyamızı tavsiye etmenizi istiyoruz.
Evet.
Bizim de orada bir yerimiz var.
Tamam, gelelim o zaman. Oraya da gelelim.
şöyle söylemek gerekirse
Eşme'ye geçince sağ taraftaki.
Evet.
Evet kardeşimiz.
Poyrazlar Tabiat Parkı'nın işletmecisi olan Hakkı abimizin de Bazı konularda desteğe ihtiyacı var. Bu neden ne olarak sormak isterseniz, tabii burada eksik olan belirli noktalar var Tabiat Parkı içerisinde. Bunu devletimizin, bakanlığımızın gerek işte Orman Bakanlığı'nın el atması gerekiyor. Buralardaki gelen birçok insanın çadırda kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Buralarda bungalov evlerin olması gerektiğini söylemek istiyoruz. Yani bunu eksik olarak görüyoruz burada. Bu konuda Hakkı abimin çok zorda kaldığını biliyoruz. Kendisiyle yaptığımız söyleşide. Bunun için de büyük ihtimal Orman Bakanlığı'nın bir destek vererek, bir kapı açarak burada bu tarzdaki bir hizmetin alınabilmesi için bu insanların gerek Sakarya bölgesinin gerek işte İstanbul bölgesinden gelen insanların bu tarz imkanlardan faydalanabilmesi için bunların burada mevcut olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bunların doğaya uygun olarak tasarlanıp, tamam mı? Tamamen ahşaptan yapılabilir olması. Çünkü burada beton kullanmıyorsun. Doğa uygun olarak ahşaptan güzel bir yapı ortaya çıkararak birçok insanın faydalanmasını sağlayabiliyorsun. Tabii işletmeci olarak Hakkı Bey'in de bu tarzdaki hizmetlerde bulunduğunu varsayarak yani çok iyi bir potansiyeli Poyrazlar Gölü'nde yakalayabileceğini düşünüyoruz. Poyrazlar Gölü olarak burada dediğim gibi Tabiat Parkı'nın içerisinde eksik gördüğümüz noktalardan bir tanesi de budur. Diğer türlü işte gerek göl üzerindeki Yunus artı at, ATV sporlarının, bisiklet sporlarının mevcut olduğunu biliyoruz ama tabii bu diğer kalan eksik kalan hizmetinde alınabilmesi için Hakkı Bey'e buradaki yapılan çalışmaların içerisindeki bir ekstra çalışmanın da onun olmasını istiyoruz.
Bisiklet.
Hakkı Bey de umarım bu gayretlerin karşılığında eksik kalan o hizmetini de almış olur. Çünkü buradaki insanlara eksik kalan tek yönün bu olduğunu düşünebiliyorum bungalov evlerin.
İnşallah.
Doğa uygun olarak Orman Bakanlığı'nın verdiği bir yazıyla, bir izinle o imkanlarını sunulabileceğini düşünüyorum. Eksik olarak bunlar da tamamlanır umarım.
Bunu artı bir parantezde şöyle koyalım. Mesela bize anlattığını, gösterdiğini gördüğümüz kadarıyla Down sendromlu kardeşlerimiz, engelli kardeşlerimiz için yapmış olduğu yerler var. Bu da çok iyi. Onlar için de rehabilitasyon gibi olacak bir yer. Yani bir tek bunu Sağlık Bakanlığı'nın da dahil bu çalışma yapılabilir burada. Çam havası, orman havası bugün günümüzde çok insanın arayıp da bulamadığı yer. Ki bu pandemi sürecinde gerçekten de arayıp bulunamayan bir yer. O yüzden bence yani burada Hakkı abimizin hem projelerini Orman Müdürlüğü'nün, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın olsun, Sağlık Bakanlığı'nın olsun katkıda bulunmasını temel ediyoruz yani.
Parantez içi. Tamam. Evet.
Günübirlik turlar buraya dahil olabilir mi?
Olabilir.
Yine o
Bungalov evlerde hani konaklama açısından da misal günübirlik turlar için misal İstanbul bölgesinden gelen 100-120 kilometrelik mesafeden gelen insan hani günübirlik için buraya gelmez. Çünkü geliş gidişi yani 300 kilometre yakın bir mesafe yapıyor tabii.
Cazip değil onun için yani.
Ama burada gelip hafta sonunu geçirebileceği bungalov evleri tabii kalabilir.
2 gün falan kalabilir. Hafta içi kalanlar olur.
Hafta içerisi konaklamak imkanı olanlar kalıyor.
Mesela kar yağdığı zaman olsa, mesela karda insanlar bir günde olsa, iki günde olsa ailesiyle, eşiyle, çocuklarıyla birlikte gelip burada karavan dediği gibi ayrı bir yer, bungalov evleri olsa daha farklı bir yer olur.
Yani karavan bölümü
Burayı
Hizmet de katır.
Evet.
zenginleştirir diyorsun.
tabii.
Bir de şeyi sorayım.
Herkesin
Bu üç yani Sakarya'nın
Şimdi
şikayeti bungalov ev olmaması zaten. Konaklama yani kamp, şu anda kamp aşırı derece yaygınlanmış olup insanların böyle ailesiyle gelip kalmasının nedeni yok yani şey.
evet.
Hani bungalov evleri olması lazım. Kesinlikle herkesin şikayeti bu.
Ya şunu sorayım. Sporcu bir kardeşimizsin. Boks yapıyorsun, kickboks yapıyorsun. Zaman zaman kamplara da katılıyorsun.
Tabii ki.
Şimdi bizim Sakarya turizm konusunda atılım atmayı, atılım içinde olmayı Büyükşehir Belediye Başkanımız dile getiriyor. Biz diyor turizm bölgesi olacağız. Turizm sadece günübirlik olaylarla değil.
İnşallah.
Sağlık turizmi var, spor turizmi var. Bugün Bolu'da bakıyoruz, bir sürü takım kamp yapıyor.
Tabii.
Sizin dediğiniz gibi bungalov evler buraya yapıldığında böyle bir tesisleşme olursa spor için de burası güzel bir kamp merkezi olur diye düşünüyorum.
cross çalışması için birebir yer.
Kesinlikle. Alanı büyük bir yer burası. Kesinlikle.
Tavsiye edersiniz tabii burada bu şekilde bir çalışma olursa.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten biz de yani haftaya bir daha gelmeyi düşünüyoruz. Gebze'de Murat Turan Fight Kulübü olarak arkadaşlarımıza, gençlerimize buraya katılmayı düşünüyoruz. Alan büyük. Antrenmanlar için gayet iyi olur burası.
Evet, güzel öneriler var.
Şimdi şöyle bir şey daha var. Rahmetli Süleyman Demirel'in meşhur bir sözü vardı. Dediği bir kelime vardı. Ben Isparta'ya dedi fabrika getireceğim. Dumansız fabrika. Herkes ne diye soruyorlardı, bulamıyordu. En son da kendi cevaplarını ne dedi? Üniversite getireceğim, spor merkezi getireceğim dedi. Askeriye getireceğim dedi.
Evet.
Evet, Isparta'nın en büyük geliri öğrenci, askeriye ve spor merkezi. Bizim de Sakarya'mızın da neyi var? Poyrazlar Gölü gibi bir yeri var. Buraya niye turizmi getirip de dünyaya tanıtmayalım?
Evet.
Bence Büyükşehir Belediye Başkanı daha fazla el atması lazım bu konuya.
Hakkı Bey şey
Evet, spor konusunda hakikaten güzel öneriler var.
onu soracağız zaten. Söyleyeceğiz.
Yine Sakarya'mızın spor camiasına Bilal Akçay ve Hakkı Tank'la güzel temenniler var hocam. Siz sporun içindesiniz. İzmitli dostlarımızın güzel tavsiyeleri var, önerileri var. Bunlar hayata geçirilince burası ayrı bir değer kazanacak. Poyrazlar Gölü. İşletmecimiz Hakkı Tank da Bunları mutlaka not alıyor. Bir şekilde artık nerelerde istişare edip de bunu hayata geçirebildiğimizin. Zaten şu anda kafa yoruyor gibi geldi. Neler diyorsunuz İzmitli dostlarımızın önerileri için?
Arkadaşlar yani sanki benim içimi okudular. Her türlü her şeyi söylediler.
Değil mi?
Yani bize yani böyle bir güzel yer dedim ya, biz de Karadenizli, Trabzonlu ya, ben burada köylere de gidiyorum.
Yani kulağa hoş gelen güzel şeyler var.
Kendi köyüme gitmiş gibi olurum ama burada spor kompleksinin yapılmasını, devletin buna el atması, kamplar olmasını ben çok isterim. Ben de bir sporcuyum futbol olarak.
Evet.
Yani bu kadar güzel bir yerde ama tabii ki sadece Hakkı abiye bu işler kalırsa bu iş olmaz yani. Devletin kesinlikle bu işe el atması lazım.
Birileri omuzlaması lazım.
Veya önerisin veya önünü açması lazım bazı şeylerde. Bildiğim bazı şeyler var tabii, kısıtlı şeyler var orman şeyle ilgili olduğu için. Ama yani burada olmayacak bir şey yok bana sorarsanız. Her şey olabilir. Yani bisiklet var, işte ATM var, kayık var, şu var ama futbol adına, futbol olduğu zaman bizim her şeyimiz futbol biliyorsunuz.
Evet.
Onun için çok istiyorum yani bana sorarsanız uygun yerler de var burada. Futbol sahaları, konaklama yerleri olabilir. Avrupa'dan bile şuraya takımlar kampa gelebilir.
Evet.
Yapılmayacak bir şey yok burada. Her türlü yapılabilir yani. Her şey olabilir. Ama kaç senedir?
Evet.
10 senedir değil mi Hakkı abi? 10 sene oldu. Sadece bireysel olarak yapılan bir şey var. Hiçbir devlet katkısı olduğunu düşünmüyorum ben. Belki yolları yapmıştır belediye başkanımız ama diğer türlü her şey buraya bir kişiye bağlanamaz yani.
Evet.
Gelen buradan memnun. İstanbul'dan her yerden insan geliyor buraya. Ben bile buraya geliyorum, <laughs> paylaşıyorum. Trabzon'da gruplarım var.
Olarak duyduk. Siz işletmeci olarak daha çok gurur duydunuz. Güzel de öneriler var. Bu önerileri hayata geçirmek için biz basıncı olarak üzerimize düşen yardımı, desteği her zaman vereceğiz. Sizler de bence buradaki önerileri mutlaka dikkate alıp da hayata geçirmek için bir plan, proje gerçekleştireceksiniz. Neler söyleyeceksiniz İzmitli dostlarımızın bu güzel dilekleri, temennileri, görüşleri için?
Öncelikle İzmit'ten gelen misafir genç kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiler tekrar. Sizin aracılığınızla beraber bizim düşündüğümüz şeylerden fazlasını anlattılar. Bana da Bilal Hoca'nın dediği gibi yani bizlere bir şey kalmadı. Genç kardeşlerimiz bunları dile getirdi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu dile getirdikleri şeyleri inanıyorum ki yetkililer de bizlere muhakkak bu konuya dikkate şey yapacaklar ve dostlarımın dediklerini her şeyi hallederler. Biz hazırız, adayız çalışmaya. Güler yüzle herkesi bekliyoruz.
Biz de elimizden geldiğince arkanızdayız her zaman.
Elimize geldi. Evet. Evet, evet, evet.
Ben bu güzel sohbeti bitirmeden önce genç kardeşimizin söylediği sloganla bitirelim. O sloganı bir daha alayım. Evet.
Sloganınızı tam olarak unuttum ama tekrar
Hakkı Tank'a
Hakkı Tank'ı uçurdun ya.
<laughs> şöyle söyleyelim.
O uçurdun
Alo demez.
Gözlerinden öperiz.
Kamp için kendinizi doğaya hazırlamak için başınız düşerse dara, Poyrazlar Gölü'ne gelip arayın Hakkı Tank'ı diyeceğiz. Ama o şekilde demeyeceğiz. Başınız düşerse dara, Hakkı Tank'ı ara.
Evet, günün sözü evet.
<laughs> Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Güzel sohbet için.
Sağ olasın kardeşim benim. Herkesi bekleriz. Herkes can kardeşler. Emeğinize sağlık.
Evet, şu anda Poyrazlar Gölü'ndeyiz ve işletmeci Hakkı Tank'la ve yanındaki Kocaeli'den gelen grupla taleplerini aldık. Evet, Poyrazlar, yağmur başladı. Biz de bölgeden ayrılıyoruz.